Ama adamlar söylemiyor ki ya.
Adamlar söylemiyor arkadaşım. Biz burada şahidiz. Kamerada kayıtları var.
Hacıya hacıya. Hacıya gelmeyin. Hacıdan sonra sakat.
Hüseyin ayağımla öyle tutma lan bantonu.
Kilit nokta şura.
Hüseyin sağlam var.
Nice nice very nice.
Nice nice.
Eğil eğil yat.
Oo.
Üstüne.
Oo.
Tek mi çift mi?
Lan dur çıkma bırak.
Çift dedi, bilemedi.
Bilemedi, bilemedi, bilemedi.
Burada. Çift dedi çift. Hacı çift dedi, bilemedi. Çift dedi, bilemedi o. Haksızlık yok.
Hadi gel.
Bilemedi, bilemedi.
Hacı hacım çift dedi. Ben demedim lan bir şey.
Bilemedi hacı.
Oha!
Oha oha.
Arkadaşım kamera, kamera, kamera. Kamera var burada arkadaşım ya.
Ben şey yap.
Kamera var.
Adam adam çiftçi dedi.
Yat yat.
Çift elle kavradı dedi.
İki saniyede atışsana hayvan.
Çabuk.
Hemen söyleyin oğlum. Hacı hemen sen söyle sen.
Ya bak ben sorunca hemen cevap verin.
Hadi hadi.
Geliyor. Oo, oley. Oley. Oley.
Kaç dakikada benim kaçtı. Tek mi çift mi? Tek. Bildiler. Lan kaç gidiyordu? Kaç seni tutmak lazım.
Osman tavuz olsun ya.
<laughs>
Kafam gitti lan benim.
Topuz olsun ya. Çattılar adamı. Topuzlu olsun Osman.
Hacı kıpkırmızı oldun lan.
Sallıyorum bir sabit ol, ben de
Çeşitli oturma organlarım kırıldı. <laughs>
Oğlum Osman soyundu, siz nanayı yediniz.
Vallahi yemin ederim.
Osman soyundu.